He Emrah'cığım. Yarenlik ediyorsun bize şurada ya. Yol arkadaşıyız. Bir iki çift bir laf et, bir sohbet et ya.
Sağdan devam edeceksin Vartolu, unutma. Ne diyeyim, ne anlatayım sana şimdi?
Hiç. Anlat işte. Polislikten neden kovuldun mesela, onu anlatabilirsin.
Kovulmadım bir, istifa ettim iki.
Ha, hadi canım, hadi canım. Beni de zaten zamanında hapse atmadılar. Kendim tatil için girdim.
Sana bir gün yeterince güvenirsem oturur bunları konuşuruz seninle. Hatta birer de Türk kahvesi içeriz. Hatta ve hatta ben de sana fal bakarım. İleride soldan devam et Vartolu.
Kahve seninle.
Hı.
Ya soldan devam et, soldan devam et de. Burası nereye gidiyor ben biliyorum buraları. Biz nereye gidiyoruz?
Seninle mi gidiyoruz Vartolu?
Neden? Manyak mıyız biz? Vallahi benim ev bugünlerde birazcık linçli. Kusura bakma.
Devam et Vartolu, devam et, devam et. Bir şey göstereceğim sana ya. Bir devam et. Allah Allah. Devam et. Birazdan oradayız. Kapıyı açıverin.
Bak gece gece bu işin içinde bir iş varsa Emrah'cığım alırım o kürdanını.
Gelmiyor musun? Hadi.
Hayırlı akşamlar Emrah Bey. Hayırlı akşamlar abi. Müsaade edersen burası artık bizim de evimiz.
Nihayetinde hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz. Saygılar.
Sade. Kahveyi sade içerim. En yakın zamanda içelim Emrah'cığım.